Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün on altı Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün alışveriş yapma isteğiniz çok yükselebilir. Ee, eğer böyle ortamlarda bulunuyorsanız, e, çok fazla alışveriş yapıp eve eli kolu dolu bir şekilde dönebilirsiniz. Ancak, e, gün içerisinde bazı sert etkileşimler var. Özellikle alışverişlerde dikkatli olmalısınız. Daha sonradan karar değişiklikleri olabilir veya pişman olduğunuz bazı ürünleri satın alma riskiniz var. O nedenle daha kararlı olmanız ve gerçekten ihtiyacınız olan ürünleri, e, almaya yönelmelisiniz. E, maddi konularda da özellikle, e, bazı unutkanlıklar, dalgınlıklar, e, yanlışlıklar söz konusu olabilir. E, Merkür'ün sert pozisyonları nedeniyle, e, tüm bu olasılıkları bugün göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on altı Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay sabah on bir yirmide Mars'la karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay Mars karşıt açısı nedeniyle kendimizi özellikle sabah ve öğle saatlerinde gergin hissedebiliriz, huzursuzluk hissedebiliriz. Ee, küçük sakarlıklara ve kazalara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Öğleden sonraki saatlerde Terazi burcundaki Merkür, Uranüs, e, ve Plüton'la sert etkileşimlerde olacak. Bu da özellikle ilişkilerde bazı anlaşmazlıklar, e, ortaya çıkarabilir. Denge ve uyumu bulmakta zorlanabiliriz. E, gün içerisinde Ay boşlukta ilerleyecek. E, özellikle öncü grupların Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç burçlarının ikili ilişkilerine, özel hayatlarında ve iş hayatlarındaki iletişimlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.